Bijî berxwedana Rojava!
Herkes aklını başına toplasın. Hiç kimse Kürtlerle, özellikle Rojava'daki Kürtlerle oyun oynamasın. Kürtler demokrasi istiyor, eşitlik istiyor. Kürtler hakkını, hukukunu istiyor. H T Ş, H T Ş yönetimi şunu da çok iyi görsün. Kürtler Suriye'nin demokratik bir parçası olmak istiyor. Ama hakkıyla, ama kimliğiyle, ama statüsüyle birlikte. Eğer Suriye rejimi otuz Ocak'taki anlaşmaya uyar, bunu doğru bir zeminde hayata geçirirse başta Suriye olmak üzere Orta Doğu kazanır, Türkiye kazanır, hepimiz kazanırız. Oradaki demokratik adımlar buradaki sürecin ilerlemesini sağlar. Bakın, günlerdir meydanlardayız. Kürtler onurlu bir yaşam istiyor. Kürtlerin kimsenin toprağında, malında, canında gözü yok. Ama Kürtler istiyor ki herkes de onların diline, kimliğine, hakkına ve hukukuna riayet etsin. Kürtler istiyor ki insanca yaşasın. Dünya insanlık tarihine IŞİD gibi karanlık bir belayı yenerek adını altın harflerle yazdıran Kürtler onurluca yaşamak istiyor. Bir yüzyıl daha Süleymaniye, Duhok, Amed, Zaho, metropolde yaşayan Kürtler statüsüz yaşamak istemiyor. Dilsiz yaşamak istemiyor. Onurluca yaşamak istiyor.